yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı herkese kutlu olsun.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini.
Egemenlik Bayramı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türk'ümüz, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. yirmi üç Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk çalış, övün, güven.
Bağımsızlık hediyesi gözlerimde ışık gibi, bağımsızlık hediyesi uyandırır bir bayrama. Bu dünyada bir tek bizi uyandırır bir bayrama. Bu dünyada bir tek bizi.
yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.